Sen Salih'in adamını kime sorup polise veriyorsun?
Siz 18 yaşında bir kızı yakacaktınız. Ben bir katili yaktım.
Kafana göre iş yapamazsın öyle.
Bora yurt dışından gelen emirle sadece finans ayağıyla ilgilenmeyecek.
Yani bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
Ona ben karar veririm.
Yerime oynuyorsun patron. Düşündüklerini düşünüyor olman seni benim yerime koymaz.
Daha fazlası lazım biliyorum.
Yok. Benim yerime geçmen için kendini geliştirmen yetmez. Bir tek koşul var. Benim ortadan yok olmam.
Belki kendimi geliştirirsem sağlayabilirim.
Niyetini bu kadar belli etmen akıllıca mı?
Herkes üstündekinin yerine geçmek ister. Bunu saklamaya çalışmak kendine zulüm, karşındakini aptal yerine koymak olur. Sen benim yerime mi geçeceksin?
Beni masamda istemediğini söylemişsin. Burası senin değil. Yıllardır İsviçre'de, Londra'da, Monaco'da, Rusya'da biz kendi ellerimizle yaptık bu masaları.
Bugüne kadar kimse yıkamadı diye çok sağlam sanma.
Sen içki içiyor musun hiç?
Sadece odamda.
Kadın? O da sadece odanda mı? Benim odanda kadın kokusu almış. Bana söyleyiş şekliyle sana bakışını açık ettim.
Meselemize dönelim. Muhbir hala ekibinizin içinde. En başında söylediğim gibi.
Herkes sen olduğunu düşünüyor. Salim indiren komiserle görüşüyorsun hala.
O Murat'ı benden önce biliyordu muhbiri sayesinde. Ben Murat'ı denetimimizde eline geçmesini sağladım.
Paramızı nerede tutuyorsun?
Paraların yerini ancak içinizdeki muhbirden kurtulduğumda öğreneceksin.
Israrın sonuna geldi. Oyuna hızlı başladı. Üzülüyorum.
Emaneti gizli yerde tutuyorsun. Para trafiğini yeni kardeş şirketlerle yürütüyorsun. Polisle ilişkin var. Transferi Çeçenistan'daki demir çelik şirketlerine yönlendirdin. Ekibini genişletiyorsun. Güvenlik güçlerin de kuvvetleniyor. Bu ne demek?
Emin ellerdesiniz demek.
Organizasyona alternatif yapı kurmuşsun demek. Bu yapıyı içinden çıkan yok edebilir. Buna izin veremem. Şu an itibariyle organizasyona operasyon düzenliyorum.
Bol şans o zaman.
Şansa ihtiyacı olan zayıf olan taraftır.